Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Açık Öğretim Liseleri 3. dönem sınavınızın sonuçları bugün açıklanır mı? Öğrenci sayfalarınızda arkadaşlar bazı kısımlar kapatılmış, derslerle ilgili, kredilerle ilgili kısımlar kapatıldı. Sonuçlarınız bugün açıklanabilir mi? Sonuçlarınız arkadaşlar normalde 14 Ağustos'ta açıklanacak. Yani önümüzdeki haftanın ortasında çarşamba günü açıklanacak. Erken açıklanma ihtimali olabilir mi? Erken açıklanma ihtimali olabilir. Bu kısımlar kapatılmış. Sisteme demek ki sonuçlarınız yükleniyor. Bugün sonuçlarınız açıklanabilir mi? Dün de bu kısımlar kapalıydı. Sonuçlarınız arkadaşlar açıklanma ihtimali olabilir. Bugün açıklanabilir. Bugün açıklanmazsa zaten hafta sonuna giriyoruz. Yarın cumartesi, pazar. Hafta sonu açıklanmayacaktır. Yani bugün açıklanmazsa önümüzdeki haftaya kalıyor gibi arkadaşlar. Önümüzdeki hafta zaten çarşamba günü sonuçlarınız açıklanacak. Verilen tarih önümüzdeki hafta çarşamba günü. Mobil uygulamadan girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Kredileriniz belki yüklenmiş olabilir. Mobil uygulamada kredi bilgileri görünüyor. Burada görünmüyor ama Açık Öğretim Lisesi'nin mobil uygulamasında krediler görünüyor. Daha önceki kredinizi siz hatırlıyorsunuzdur. Daha önceki kredinizle şu anki krediniz farklı görünüyorsa mobil uygulamada kredileriniz en azından yüklenmiş demektir. Sonuçlar da önümüzdeki günlerde açıklanacak. Belki de bugün de açıklanabilir. Açık Öğretim Lisesi'nin mobil uygulamasında bir kontrol edin. Orada kredi bilgileriniz görünüyor. Belki de kredileriniz yüklenmiş de olabilir. Kredileriniz yüklenmiş de yorumlara da yazın arkadaşlar. Bizler de görelim. Instagram'dan da paylaşım yapamıyoruz. Instagram biliyorsunuz kapalı, bir haftadır kapalı. Geçtiğimiz cuma günü kapatılmıştı. Bugün de cuma. 8 gün oluyor bugünle. Instagram'dan paylaşım yapamıyoruz. Gelişmeleri buradan paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımızı takipte kalın. Kanalımıza abone olun. Abone olmadan takip ediyorsunuz. Videoların detaylarına, istatistiklerine baktığımızda genelde abone olmadan genelde takip ettiğinizi görüyoruz. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Abone olun. Gelişmeleri kaçırmayın. Instagram'dan da paylaşım yapamıyoruz. Buradan paylaşıyoruz gelişmeleri. O yüzden kanalımıza abone olmanız önemli. Mobil uygulamadan kontrol edin arkadaşlar. Kredileriniz yüklenmiş mi, yüklenmemiş mi? Yorumlara da yazın. Kredileriniz yüklenmiş olabilir. Şu an sonuçlar yüklenmemiştir ama kredileriniz belki yüklenmiş olabilir. Mobil uygulamadan bakanlar krediler yüklenmiş mi yüklenmemiş mi yorumlara yazsın. Diğer arkadaşlarınız da ona göre hareket eder. Evet arkadaşlar, gelişmeler oldukça yine birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Kredileriniz yüklenmiş de ne kadar kredi almışsınız? Beklediğiniz gibi geldi mi? Bunları da yorumlara yazabilirsiniz.